Xiaomi'nin ülkemizde satışa sunduğu en yeni akıllı telefonlarından bir tanesi şu anda elimde Redmi 9T modeli. Bu videoda güncel internet fiyatıyla söylüyorum. 2600 liralık fiyatıyla Redmi 9T alınır mı? Bizlere neler sunuyor? Bu konulara yakından bakıyoruz. Redmi 9T'ye geçmeden önce birkaç hatırlatmam olacak arkadaşlar. Bunlardan birincisi, ürünü Xiaomi geri aldırmayacağını söyledi. Ben de Instagram üzerinden hediye başlattım. Çekiliş başlattım. 26 Haziran itibariyle sonuçlanacak. Eğer Instagram kullanıyorsanız, şansınızı denemek istiyorsanız Kenginer Instagram kullanıcı adımla zaten son gönderiye bakarsanız orada yapmanız gereken tüm şartlar yer alıyor. Katılabilirsiniz. Bir ikincisi, videoya geçmeden önce, yani ürüne geçmeden önce aslında daha önce de söylediğim fiyatla alakalı bazı şeyleri tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çünkü bence bu cihazı da kapsıyor benim daha önce söylediğim. O da şu, biliyorsunuz son dönemde, son birkaç yıldır ülkemizde gerçekten uygun fiyata iyi akıllı telefonlar almak çok mümkün halde değil. Ancak işte 3000 lira ve devamında fiyatlar arttıkça böyle eli yüzü düzgün, hani hem kamera anlamında hem işlemci anlamında bir gündelik kullanıcıyı tam anlamıyla mutlu eden cihazlar var. Şimdi Redmi 9T'yi zaten yorumlayacağım. Bence 2600 lira bütçeniz varsa bu bütçede alınabilecek eli yüzü düzgün birkaç modelden bir tanesi. Bunu ayrı bir kenara koyuyorum ama daha önce yaptığım tavsiyeyi yineleyeceğim. Evet, 400-500 lira daha fazla vermek çoğu insan için zorlayıcı olabilir. 400-500 lira çoğu insan için önemli bir para. Bunu asla küçümsemiyorum ama bence eğer bütçeniz bir şekilde el veriyorsa akıllı telefon alırken en azından 3000 lira, 3100 lira bandındaki, yine Xiaomi'den örnek verecek olursam Redmi Note 9 Pro, onunla beraber Poco X3 ya da bir başka rakibi olan 3100 lira seviyesindeki Realme 7 gibi modelleri alırsanız hem aldığınız gün işlemci performansı anlamında, kamera performansı anlamında önemli derecede daha iyi sonuçlar alıyorsunuz. Hem de dolayısıyla uzun vadede de aslında sizi daha rahat ettirecek bir cihaz almış oluyorsunuz. O nedenle tekrardan hatırlatayım. Bu fiyat bandındaki tüm cihazlar için geçerli bu benim tavsiyem. Arttırabiliyorsanız 3000 bandına çıkmanız çok daha pek çok noktada iyi bir cihaz almak adına bence çok daha mantıklı. Ama yok, benim 2600 liram var, daha yukarı çıkamıyorum diyorsanız da Redmi 9T bizlere neler sunuyormuş hemen o konuya geçelim. Sade bir tasarımı var. Tamamen yekpare plastik bir materyal kullanıyor. Cihazın arkasında kocaman bir Redmi yazısı var. Ben bu işte Poco modellerinde de böyle kocaman yazıyorlar. Onu bayağı seviyorum. Ama tabii zevkler renkler. Siz beğeniyor musunuz bu Redmi yazısını? Beğenmiyor musunuz? O size kalmış. Benim elimdeki siyah modeli olduğu için aslında dışarıdan baktığımızda çok böyle kendini belli etmeyen daha sade bir görünüme sahip bir model ama farklı renk seçeneklerini alırsanız daha Canlı görünen modelleri de var Redmi 9T'nin. Alt tarafta USB Type-C yuvamız var. Önemli bir konu, bu fiyat bandına bile artık Xiaomi'nin stereo hoparlör getirmesi benim çok mutlu olduğum bir konu. Izgaralardan bir tanesi, yani ses çıkışlarından bir tanesi alt tarafta, bir diğeri de hemen damla çentiğin üzerinde ahize bölümünde yer alıyor. Bu arada bence bu fiyat bandına göre hem stereo olması hem de hoparlörün kalitesi gayet iyi. Sesin kalitesi ve gücü anlamında söylüyorum. Şöyle bir parantez var sadece. Sesin %75'i %60-65 gibi bir hani oranı alt taraftan geliyor. %50 %50 dağılmıyor. Yukarıdaki ahize bölümünden aşağıya göre biraz daha az bir ses çıkıyor. Böyle bir hoparlör stereo dağılımı bu şekilde, onu sadece belirtmek istedim. Eğer çift sim kullanıyorsanız çift sim desteği artı şey desteği var, microSD kart desteği var. Yani hibrit bir yapıda değil. Eğer ben hem çift sim kart aynı anda da microSD kart kullanmak istiyorum diyorsanız bunu destekliyor. Damla çentik bir tasarım var. Hani ya Kerem niye sevmiyorsun derseniz verebileceğim bir cevap yok ama hala giriş seviyesinde damla çentik tasarımı kullanılıyor ve benim çok gözüme hitap etmiyor ama ekran kas oranı olarak falan baktığımızda aslında yine 2600 liraya günceli yakalayan iyi özellikler sunan bu anlamda bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi cihazın ekranından önce kamerası ve ondan da önce işlemcisinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu telefonda Snapdragon'un 662 işlemcisi yer alıyor. Hatırlarsanız biz bu işlemciyi daha önce yine Xiaomi'nin alt markası olan Poco'da M3 modelinde görmüştük. Şunu söyleyeyim. Yine 2600 lira fiyat segmentinde bazı rakiplerinde daha kötü işlemciler de var. O nedenle fiyat segmentine göre ne yazık ki şu anki şartlarda böyle işte 700 serisinden falan bir işlemci keşke görebilsek ama göremiyoruz. 662 oldukça verimli ki pil tarafında söyleyeceğim, gerçekten çok az güç tüketen ama aynı zamanda giriş seviyesi bir işlemci olduğu için oyunlarda çok yüksek performans beklememeniz gereken, özellikle grafik isteyen oyunlardan bahsediyorum. Bir yandan da ya ben oyun oynamıyorum ki, hani uygulama kullanıyorum, normal gündelik bir kullanıcıyım deseniz bile ara ara yavaşlamaların, uygulama açtığınızdaki o atik olmayan diyeyim performansı size gösteren ve hani kullanırken de işte bazen ciddi şekilde hani yavaşlamaları falan size hissettiren bir işlemci. Eğer ürünü satın alacaksanız zaten bu fiyat bandındaki hemen hemen bütün modellerde bu böyle. Mutlaka bunu aklınızda bulundurun. 4 GB'lık bir RAM kapasitemiz var. İki farklı versiyonda da 64 GB ve 128 GB olmak üzere depolama alanı sunuluyor. Tabii ki 128 GB'lı tercih ederseniz fiyat 2600 liranın daha üzerine çıkıyor.
Kamera noktasında ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde, bir tane geniş açımız var 8 megapiksel, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik olmak üzere toplamda dörtlü bir kamera dizilimimiz var. Ben hem gündüz şartlarında hem gece şartlarında olabildiğince fotoğraf çektim. Aslında yine videonun başında söylediğim ya hani 3000'e çıkabiliyorsanız daha iyi gözle görülür bir performans alıyorsunuz dediğim konulardan biri işlemciydi. Biri de elde ettiğim kamera sonuçları. Çünkü hem gündüz hem de gece fotoğraflarına bakarsanız bir kere detay kaybı her iki noktada da ciddi şekilde incelediğinizde, dikkatli şekilde incelediğinizde fark ediliyor. Uygun fiyatlı bir akıllı telefon olduğu için doğal olarak gece performansında kirlenmenin, grenlenmenin daha fazla olduğunu, her ne kadar telefonda gece modu olsa ve bence iyi iş çıkartsa bile bahsetmiş olduğum kirlilikle beraber bazı alanlarda detay kaybının da arttığı su götürmez bir gerçek. Ama derseniz ki benim işte bu kamera işimi görür mü gün içerisinde, hani normal bir kullanıcı olarak görür. Zaten bol bol da size çekim örneklerini vermeye çalıştım. Video tarafına hiç girmiyorum çünkü zaten daha üst bantta da hani çok çok böyle iyi video çeken bu seviyede Android telefonlar yok. 1080p olarak video çekebiliyorsunuz. Tabii ki bir sabitleyici falan yok. Çok video için alınacak cihazlar değil. Öyle bir beklentiye girmek de doğru olmaz bu fiyat bantlarında. Anca işte 3.5'larda 4'lerde Android tarafında eli yüzü düzgün video çekmeye başlayan cihazlar olduğu için onu zaten pas geçiyorum. Şimdi bu telefonun bence en iyi olduğu noktalardan biri pil ömrü. Zira hattımı takarak 2-3 gün kullandım. İlk 2 gün telefonu hiç şarj etmedim. Gerçekten 6000 mAh pil, bir de üzerine düşük güç tüketen verimli bir şey gelince, işlemci gelince gerçekten böyle çok aşırı oyun oynamayan bir kullanıcı çok çok rahat 2 günü görüyor bu akıllı telefonda. Eğer sizin de derdiniz olabildiğince uzun bir pil süresi almaksa bence telefonun en başarılı olduğu konulardan biri bu. Ekran konusuna değinmedim, onu da hemen söyleyeyim. Damla çentik tasarımını kullanan yine oldukça büyük 6.5 inç boyutunda ve IPS LCD panel kullanan bir ekranımız var. Ekranın panel kalitesini beğendim. Dışarıdan baktığınızda ya da bir video açtığınızda falan güzel görünüyor ama tabii ki bu fiyat bandında herhangi bir yüksek tazeleme hızı yok. Süper AMOLED değil, IPS LCD panel kullanıyor. Özellikle illa AMOLED olsun diyen insanlar için söylüyorum. Bir de malumunuz şu anda yaz aylarındayız ve öğlen saatlerinde güneş ışığı yoğun oluyor dışarıda. Bu parlaklık seviyesi bu telefonun bana biraz yetersiz geldi. Güneş ışığının gerçekten yoğun olduğu alanlarda evet yine ekranı görebildim ama biraz zorlandım. Parlaklığı da birazcık yukarılarda olsaydı daha iyi olurdu. Eksi olarak söyleyebileceğim konu bu. Genel olarak Redmi 9T'nin bize sunduğu özellikler bu şekilde. Gerçekten baktığımda 2600 liraya şu anda ya evet bu cihaz hani eğer bütçe buysa alınabilir dediğim 3-4 tane falan maksimum model var. Redmi 9T onlardan bir tanesi oldu. Poco M3 var, zaten çoğu özelliği benziyor. Ve bununla beraber de TCL 10 Plus ki aslında yeni bir telefon değil ama özellikle o fiyat bandında tasarımı ve kamerasıyla bence öne çıkıyor. Daha önce bununla alakalı bir video yapmıştım. Yukarıya eklerim. Bu üç model arasından bu fiyat bandında tercih edilebilir yorumunu ben yapıyorum ama videonun en başını tekrardan hatırlatayım. Bence Türkiye şartlarında şu andaki satılan cihazlara ve fiyatlara baktığımda yapılacak en doğru şey, eğer bütçe el veriyorsa 3000 liralara, 3100 liralara çıkıp hem işlemci olarak hem de kamera başta olmak üzere genel toplamda daha iyi bir akıllı telefon almak sizin için en doğrusu olacaktır. Sizin Mi 9T ile, Mi değil ya o eski cihaz, Redmi 9T ile ilgili yorumlarınız neler? Aşağıda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.